Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir günde, yepyeni bir falla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine sizler için sizin adınıza niyetlenerek kapattığım fincanımı yorumlayacağım. Falımız izleyen kişiye özel genel bir faldır arkadaşlar. Bu falı tamamen izleyen kişiye özel niyet ederek kapatıyorum. Ama inanın hiç şüpheniz olmasın, adeta size özel bakılmış gibi hissedeceğiniz bir açılım olacak. E, enerjilerimiz fincana yansıdı diye umuyorum. E, lafı da çok uzatmak istemiyorum. Hemen fincanınızı açarak yorumlamaya geçeceğim. Ama öncesinde küçük bir hatırlatma daha. Belki kanalımla ilk kez karşılaşmışsınızdır veya hala abone olmamışsınızdır. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil bildirimlerini açmayı ve videolarımı beğenerek yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Ve hemen fincanımızı açıyorum. Evet. Olabildiğince sizlere de göstermeye çalışıyorum ben fincanı. Ama şöyle bir göz gezdireceğim ben de. Sizlere de göstereyim o sırada. Öncelikle fincanınızın çok aydınlık bir enerjisi var. E, bu da aslında diyor ki daha önceden kaçırdığınız, kaybettiğiniz fırsatlar yeni, yeniden önünüze serilecek. Yani bunu gösteriyor aslında fincanınız. Aynı fırsatlar tekrar karşınıza çıkacak diyor. Bir veya iki ay içerisinde, maksimum iki aya kadar böyle geçmişte kaybettiğiniz, kaçırdığınız, artık olmaz dediğiniz, artık bunu hangi alanda yaşıyorsanız, belki birine çıkma teklif ettiniz ya da çok hoşlandınız, o size karşılık vermedi. O kişinin tekrar size bu sefer onun sizden hoşlanmaya başlaması gibi. Yani diyor ki kısaca burada, siz artık hani nasılsa gitti kaçtı, ben artık önüme bakarım dediğiniz bir şey. Hani sizin kaçırdım zannederken birden tekrar önünüze sürpriz bir şekilde gelecek olan fırsatlardan bahsediyor. Birden fazla ama bu. En az iki fırsat, iki farklı alanda da olabilir. Artık hangi alanlarda kaçırdıysanız. Ben ilk söylediğim şeyi örnek olarak verdim tabii ki. Belki siz aşk hayatınızda yaşamadınız. Başka bir alanda bekliyorsunuz bunu. Öyle de olabilir arkadaşlar. Kötü bir huy veya bir alışkanlık olabilir. Bundan kurtulmayı gösteriyor fincanınız. Ama şunu da söyleyeyim, hemen aklınıza alkol, tütün gibi zararlı şeyler gelmesin arkadaşlar. Onlar da olabilir tabii ki ama daha basit şeyleri de düşünebilirsiniz. Yani nedir mesela? Tırnak yemek, işte sağlıksız beslenmek, bir kişiye aşırı bağlanmak gibi herhangi bir şey de olabilir. Yani size zarar veren bir şey. Sizi bir şekilde strese sokan ya da işte bir şekilde mesela tırnak yediğinizde vücudunuza zarar veriyorsunuz. Sizi strese sokan bir durumun sonucu olarak bunu yaşıyorsunuz gibi gibi arkadaşlar. Böyle şeyler kırk güne kadar hayatınızdan böyle bir huy, böyle bir alışkanlık, sizi negatif etkileyen bir şey çıkıp gidecek inşallah diyor. Çünkü böyle bir döküyorsunuz sanki dışarı, bakın çaydanlıktan dökülen böyle bir su gibi.
E, böyle bir içinizden onu atmak, dışarı atmak, kötü bir şeyi hayatınızdan def etmek görünüyor arkadaşlar. Kendi şifacınız kendinizsiniz. Yani diyor ki kendi kendinizi iyileştiriyorsunuz. Bir süre sanki yardım beklemişsiniz arkadaşlar. Yol gösteren, destek olan biri olsa diye. Fakat bakmışsınız ki kimseden fayda yok. Kendi işinizi kendiniz hallederek düşündüğünüzden de iyi sonuçlara ulaşacaksınız diyor. Hedefiniz birken birden fazla işinizi halledeceksiniz. Hani demişler ya, tırnağın varsa başını kendin kaşı diye. İşte bunun biraz geç de olsa farkına varmışsınız. Çünkü bilemiyorum, belki size öyle öğretti. Yani tek başına yapamazsın. Dur birisi, siz de hani hep beklemişsiniz. Eşime söylüyorum yardımcı olmuyor ya da ne bileyim annemden babamdan destek bekliyorum, arkadaşlarımdan bekliyorum. Hani belki sizi oyalıyorlar ya da belki işte boş ver yapamazsın vesaire bir şey diyorlar. Diyor ki siz bu yola tek başınıza çıkacaksınız ama göreceksiniz ki onlar destek olacağına hatta köstek oluyorlarmış. Birilerine beklemediğinizde, kendi başınıza, kendi işinizi hallettiğinizde çok daha fazlasını yapabilecekmişsiniz. Böyle bir şey diyor arkadaşlar, e, oluyor. Sonuçta geç de olsa görmüşsünüz. Bu sizin yararınıza olacak bir durum. Şöyle, etrafınızdan negatif etkilendiğiniz durumlar var. Aslında birazcık onların zihninin içindeki şeyler sizi sinir ediyor. Bir şeylere ses çıkarmıyorsunuz diye sizin bir şeylerin farkında olmadığınızı zannediyorlar. Yani bazen anlamaz o, ses çıkarmaz ya da bir şey demez gibi şeyler geçiyor akıllarından. Bir şekilde sınırlarını aşıyorlar. Siz de bunu fark ediyorsunuz aslında. E, ama sabrediyorsunuz. Belki itiraf etmelerini bekliyorsunuz. Bilemem. Hani sanki bir beklentiniz var. Çünkü belki karakteriniz bu. Hani bir olur, iki olur, üç olur, artık dördüncüde patlarım. Ama ben hemen bir yaptığında ses çıkarmam diyor olabilirsiniz. Bu sizin karakteriniz de olabilir. Ama diyor ki bu tavrınız onları daha da sınır tanımaz bir hale getirmiş. Diyor ki gerekirse ipleri tamamen koparmaktan çekinmeyin. Zaten çoğunlukla da dediğim gibi sabredip sabredip böyle en sonunda patlat, patlıyorsunuz. Burada sanki yine bir sabretme dönemindesiniz, evresindesiniz arkadaşlar. O görünmüş burada. Lütfen e, hani bu kadar sabretmek sizi de yoruyor. Onu söyleyeyim yalnız. Çünkü e, siz bu sabretme evresindeyken sürekli bir tetiktesiniz. Ne zaman e, beni enayi yerine koymaya çalışacak acaba? Bakıyorum, bekliyorum. Hani böyle bir duruşunuz var. Hiç yani bu şeylere girmeyin. Bırakın, lazım değilse o insanlar hayatınızdan çıksın. Yollardan geleniniz var sanki. Yollar çıkmış ama Ee, size gelmek isteyen insanlar mı var? Sanki böyle sıraya girmişler gibi. Böyle e, belki telefon görüşmeleriniz esnasında işte sizinle görüşmek istediğini, sizin bulunduğunuz şehre ya da evine evinize gelmek istediğini söyleyen insanlar olabilir. Buna dikkat çekmiş arkadaşlar burada. Ama birden fazla kişi gibi sanki. Hani sıraya girmişler gibi ama hani birbirlerinden bağımsız bir şekilde de olabilir. İlla birbirlerinden haberi ol- olmaz da sanki böyle misafirler ağırlayabilirsiniz üst üste birkaç hafta. Ağırlamasanız bile en azından sizden bir randevu almaya çalışıyorlar gibi bir görüntü var. Çevrenizde diyor çok çok uyanık olduğunu zanneden birisi var. Ortalığı karıştırıyor ama sonrasında da hiç haberi yokmuş gibi, o sözleri o söylememiş gibi veya sadece iyiliğinizi düşündüğü için işte bu sözleri sarf etmiş, bu e, tavırlara bürünmüş gibi yapan bir kişi. Bu kişiye karşı çok çok dikkatli olun diyor arkadaşlar. Yani zaman zaman çünkü inandırıyor da size. Çünkü o kadar inandırıcı bir üslubu var ki bu sizin hani hemen inandığınız, iyi niyetli olduğunuzdan dolayı değil. İyi niyetlisiniz. Aslında onun için kendiniz gibi biliyorsunuz ama bazen anlıyorsunuz kötü niyetli diye. Bazen de öyle yeminler ediyor, öyle bir anlatıyor ki kendini. Diyorsunuz ki ya bu kadar da yalan olmaz herhalde, bu kadar da komplike bir şekilde. Hani herhalde gerçekten iyi niyetli ama değil işte, üslubu bu. İnandırıcılığı fazla yüksek bir insan gibi. Bu kişinin adında veya soyadında Kastamonu'nun K'si arkadaşlar bu harf var. E, bu kişi kimse bilemiyorum. Bu kişiye karşı bir dikkatli olun diyor. Şunu da söyleyeyim son olarak, e, bir yedi aya kadar e, bir çevrenizde bir kalabalıklaşma görünüyor arkadaşlar. Sanki yeni yeni arkadaşlar, çevrenizi böyle saranlar, size dolanmaya çalışanlar, böyle bir kalabalık var. E, sanki bir şeyle, bir vesileyle geliriniz mi artıyor, tanınmışlığınız mı artıyor bilemiyorum. Bir yıldızınız parlıyor da sanki insanlar ışığınıza toplanıyor gibi çıkmış. Fakat diyor ki sapla samanı birbirinden ayırın. Çevrenizde atıyorum yirmi kişi dolanacaksa bunun bir kişisi ya da iki kişisi iyi niyetli. Diğerlerinin hep bir çıkarı olacak gibi. Kendi çıkarları uğruna, hani zengin insanın çevresi çok olur ya, işte atıyorum sizin bir maddi artışınız olduğunda belki bana borç verir, belki bana iş bulur, işte ne bileyim onunla dolaşırsam benim de havam olur gibi bir takım düşüncelerle, evet sizin yıldızınız parlayacak bir yedi aya kadar ama sizin bu yıldızınızın parlamasından, ışığınızdan faydalanmaya çalışanlar olacak diyor. Yani tamamen sizi düşündüğü için, sizin çok iyi biri olduğunuzu düşündüğü için yanınızda olmayacak herkes. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Ondan bahsediyor. Evet, şimdi tabağınıza geçtim fincandakilerden sonra.
Evet. Kendinize yatırım yapma kararı almışsınız. Yani aslında kararı değil, birden fazla karar sanki birçok alanda kendinizi zihnen, manen, bedenen güçlendirmek için atacağınız adımlar görünüyor. Spora başlamak, diyete başlamak, bir kursa başlamak, yarıda bırakılan eğitim hayatına devam etmek, işte bir kişisel bakım için işte bir yerlere gitmek gibi arkadaşlar kendinizi önemseyeceğiniz adımlarla diyor çevreden de pozitif enerji çekeceksiniz sanki. Birazcık e, hani evrenle alışverişiniz pozitife dönecek. Çünkü önce kendinizi önemsediğimiz zaman her şey kendiliğinden yoluna giriyor sanki. Sizde de böyle bir şey mi oldu? Sanki bir şeylere kafanız atacak da ama tamam ben de artık kendi keyfime bakıyorum. Kendimi önemsiyorum. Bana kimseden fayda yok. Hani sanki böyle bir düşünce. Hani bir olay sanki bunu tetikliyor gibi ama iyi oluyor. Çünkü e, bazen negatif sandığımız, kötü sandığımız şeyler bizi kendimize getirir. Böyle bir sanki omzunuzdan tutup silkeliyor gibi size. Böyle bir şey olacak. İşte bir ayrılığın ardından gelen güçlenme hissi gibi. Yani küllerinden yeniden doğmayı simgeliyor bu. Hani bir şey yaşıyorsunuz. Tamam ya artık ben madem başkalarını düşündüm düşündüm. İşte borç verdim de hiç kıymetim bilinmedi. Nankörlük yaptılar. Ben bundan sonra kimseye borç vermiyorum. Kendi paramı kendim harcıyorum. Kendime, her şeyi kendim için yapacağım gibi bir düşünce. Bilemiyorum artık ne gibi bir olay vesile olacaksa şu önümüzdeki bir ay içerisinde kendiniz için bir e, ciddi adımlar atacağınız görünüyor. Bir de hane içinde böyle bakın kolunuzdan çekiştiriliyor gibi, kolundan çekiştirilen bir insan. Yani diyor ki arada kalmışsınız sanki. Hangi konuda bilemiyorum. Hani olur ya işte bir arkadaşınızla görüşmenizi evdekiler istemez ya da bir ilişkiniz vardır. İşte hane içinden birileri onaylamaz. Ya da atıyorum belki hanenizden birisi işte bir akrabanızla küstür. E, ama o kişiyle de konuşuyorsunuzdur. Hani siz arada kalırsınız. İki küs insan arasında kalmak gibi. Böyle bir şey de olabilir. Arada kalmışsınız. Bu sizi biraz yıpratıyor diyor arkadaşlar. Çünkü ikisi de, iki kişi de, iki taraf da sizin kolunuzdan çekiyor. Siz böyle sanki hani bir şey yapamıyorsunuz. İki tarafı da idare etmeye çalışıyorsunuz gibi. Biraz sizi negatif etkiliyor aslında bu durum, onu söyleyeyim. Bir de karar alırken de şu an iki seçenek arasında mı kaldınız? Sanki böyle bir hani hangisini yapmalıyım, hangisini tercih etmeliyim gibi bir düşünce var. Biraz sizi kararsızlık yaşatacak size ama doğru yolu bulacaksınız diyor. Yani seçtiğiniz kişi, seçtiğiniz seçenek neyse bilemiyorum. Bu size bir pişmanlık yaratmayacak, onu söyleyeyim.
Kısa saçlı, hafif toplu bir kadından alınacak iki tane haber görünüyor arkadaşlar. Bir tanesi güzel bir haber ama diğeri bir engeli veya da sizin için kötü değil ama can sıkıcı bir durumu yansıtan bir haber olacak gibi. İki haftaya kadar gelecek bu haberlerde diyor. Sanki aynı kişiden aynı anda alacağınız haberler, belki aralarında bir vakit varsa böyle çok kısa süreyle alacaksınızdır. Ama kötü olarak düşünmeyin ikinci haberi, sadece hani biraz can sıkıcı gibi, atıyorum işte maaşlarınıza zam gelecekti. Henüz o zammın belli olmaması gibi. Hani kaç ay oldu artık hala maaş farkımızı alamadık. Hala hiçbir şey belli değil gibi bir haber, anlatabiliyor muyum? Yani doğrudan olumsuz, negatif bir şey değil. Eninde sonunda belli olacak ve eninde sonunda alacaksınız sonuçta o maaş farklarını gibi örnek olarak verdim. Hayatınızdan bir yılanı def etmek. Bakın yılanı görüyor musunuz? Zıplayarak çıkıyor sanki hayatınızdan. Yani diyor ki çevrenizde size bir kötülüğünü gördü, göreceksiniz. Daha tam olarak kötülük yapmadan niyetinin kötü olduğunu fark ettiğiniz birini adeta e, hani tekmeyi vurarak göndermek gibi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim artık. E, çünkü burada diyor ki bu kişinin niyetini çok net bir şekilde anlayacaksınız. Ama şöyle söyleyeyim, hani hiç böyle istifinizi bozmadan, böyle kavga edercesine bile değil. Hani o, o kadar e, kelimelerinizi o kadar güzel kullanacaksınız ki bu kişi zaten kendisi koşarak uzaklaşacak gibi, böyle zıplayarak gitmesi e, sanki siz böyle imalı bir şekilde, biraz kinayeli bir şekilde o kişiye işte ben senin niyetini anladım, sen beni kandıramazsın mesajı veriyorsunuz sanki ve o kişi kendiliğinden uzaklaşacak zaten size diyor, sizden diyor. Böyle bir görüntü. Yakınlarda böyle bir davet, bir teklif, bir şey alabilirsiniz. Sanki hani grupça yapılacak bir etkinlik, bir aktivite, artık neyse bilemiyorum. E, sanki böyle size bir e, teklif olarak sunulacak gibi. Hani birlikte şunu yapalım mı? İşte bir pikniğe gitmek gibi, işte bir geziye gitmek gibi, işte bir sinemaya gitmek gibi, yemeğe çıkmak gibi bilemiyorum ama sanki bir grupla yapılacak. Yani bir kişiden alacağınız, iki kişilik yapılacak bir şey değil. En az üç dört kişilik yapılacak bir şey. üç kişiden de fazla, yani dört kişi ve daha üstü gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir şey teklif alacaksınız ve sanki gerçekten gideceksiniz de buraya. Birkaç haftaya kadar gidilecek bir şey ama size iyi gelecek bir ortam gibi görünmüş. Çünkü böyle çok sakin, dingin. O yüzden dedim hani bir yürüyüş bile olabilir aslında ama hani bir grupla yapılacak bir şey.
Çok mu ibadet ediyorsunuz arkadaşlar veya bilemiyorum, belki illa ibadet etmeniz gerekmez. Belki dualarınızı çok ediyorsunuz. Çünkü maneviyatınız burada çok güçlü çıkmış. Şurada görüyor musunuz? Ellerini açmış. E, sanki bir böyle ibadet eden bir e, kişi görünüyor burada arkadaşlar. Diyor ki e, maneviyata yöneliyorsunuz. İnanılmaz derecede sanki hani Allah'la baş başa kalmak derler ya. Ben çevreden soyutlandım. Kimse umurumda değil. Bundan sonra ben işte yaptıklarım her e, hani kimseden hiçbir şey istemem demiştim ya, hani bu fincanınıza bakarken aynı enerji buraya da yansımış aslında. Ben ne isteyeceksem bundan sonra Allah'tan isterim. E, Allah'tan başka kimseye de hani bir borcum yok benim. Sadece hani ona olan borçlarımı öderim gibi birazcık da hem kendinize hem de maneviyatınıza aslında ibadetlerinize yönelmek gibi. İbadet etmek dediğim gibi doğrudan illa namaz kılmanız gerekmez de dualarınızı arttırmak, daha çok dua etmek gibi ve inanın e, bu sizi daha da hızlı bir şekilde ruhen e, pozitif hissetmenizi sağlayacak. O kadar güzel, dua ettikçe rahatlıyorsunuz, dua ettikçe rahatlıyorsunuz gibi. E, bunu zaten e, dedim ya, zaten istemsizce yaptığınız bir şey, sanki içinizden gelerek yapıyorsunuz. Yani öyle e, hani bir çıkar uğruna gibi bir şey değil yani. İçinizden geliyor ve yapıyorsunuz ve bu sizi dediğim gibi daha çok pozitif etkileyecek bir şey arkadaşlar. Hep yapın inşallah diyelim. Evet arkadaşlar, bugün de fincanınızda gördüklerimi dilim döndüğünce sizlere aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar geldiniz. Lütfen hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın yeni videomuzda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.